Arkadaşlar bugün size hem evimi göstereceğim. Evim dediğimde yani anneannemle evine geldim. Bugün annem eczacı olduğu için nöbetçi bugün. O yüzden anneannemle eve geldim. Anneannem bir yere gitti. Dedemleyiz ve size dedemi tanıtmak istiyorum.
Evet, ben Mustafa Karateke, kahvecilik yapıyorum. Torunumla beraber bu akşam çekim yapayım dedi. Yap dedim. Zaten Şaver Hoca ben pandemide tanışıyorum. Kerem'le beraber aşağı yukarı 1,5 sene beraber kaldık. Pandemi kapalıyken de okullar. Şimdi dede dedi böyle böyle YouTube kurduk. Ulan ne YouTube'u dedim, ben anlamam ki YouTube'dan. YouTube nereden çıktı? Ben dedim dede parayı bulacağım. Ne ulan parayı bulmak kolay mı? Sonra
Anlatma.
şeyler kurmuşlar bir YouTube kanalı. Eve geldim, dede dedi sen biraz konuşur musun? Konuşayım dedim, ne yapayım dedim. Ama dedim ki YouTube kurmak önemli değil. Derslerin çok önemli. Temel çok önemli. Şaver hocanız size çok saygı gösteriyor. Okulunuzda öğretmeniniz. Onu çok saygılan sevin. Siz o olduğu müddetçe siz başarırsınız. Temel önemli. Şimdi Kerem Tağ'la beraber bunlar kurmuşlar bir tane YouTube. Arkadaşlarına falan resim çekiyorlar falan filan.
Hayır, bu sadece benim kanalım. Kerem Taha'yı daha kurmadım.
Arkadaşı oldu zaten. Tamam dedi. Ulan dedim YouTube çağı ne oldu? Amerika bize neler getirdiğini şaşırdım ben ya. Şimdi baktım ondan sonra bu akşam çekti beni de işte. O beni çekiyor zaten. Ben de kahvecilik yapıyorum çiftlik önünde. Çocuk şubenin ikinci üstünde kahvem var. Sırf Kerem'i işte okutmak için falan filan uğraşıyoruz. Bu da benim hayatım. Çocuklarım, torunlarım hepsi hayatım. Hayatım öyle geçiyor. Kahvecilik yapıyorum.
Kaç tane torununuz var?
3 tane torunum var. 1 Feyza, 2 Kerem, 3 Damla. 3 numara. Bir tanesi kızımdan Kerem. 2 tane çocuğumdan Feyza olan Damla. Onlar hayatımız böyle işte. Böyle geçiriyoruz. O da kanalda çekiyor işte beni. Tamam yeter.
Evet, şimdi ev vlogu çekeceğiz bugün. Yalnız dedem Kerem Taha'yla arkadaşlar dedi, şu anda biraz kavgalıyız. Barışacağımız şu anda pek belli değil. Daha bugün kavga ettik. Yani şimdi evi göstermeye başlıyorum. Burada dur. Nasıl göstereceğim? Şöyle kendi videomu izliyordum.
Balkona çık.
Bir de başka bir YouTuber var benim sevdiğim, onu izliyordum. Adı şu, ben söylemek istemiyorum. Adı nerede lan?
Şurada yazdığı gibi Meryem Can. Onu çok seviyorum. Burada televizyon var. Burada koltuk var. Böyle kuçimin. Burada sehpa var kocaman. Burada ben keyif yapıyordum. Burada. Ona kes. Burada balkon var. Balkonu böyle görün. Şurada koltuk var. Burada dedem yemek yiyorduk az önce. Şimdi burada oturuyor dedem. Burada koltuk var. Burada böyle bir yer var. Ve pek iyi görmemiş olabilirsiniz çünkü hızlı bakıyorum. Şöyle gösterebilirsem. Şöyle karanlık için. Burası da kırtasiye dolabım benim. Bu tarafa da ilerleyelim.
Bulaşıkları götürüyor.
Burada böyle mutfağımız var. Ondan sonra yine böyle bir takvim var. Arkadaşlar sonra yine burada olacağım ben. 2 dakikaya geliyorum.
Çektim.
Evet, şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar şöyle bu taraftan gidelim. Burası böyle minik oda. Orada bir tane böyle klima var. Burası böyle klima. Bunlar da bağışlayacağımız kıyafetler. Böyle burada okul kıyafetlerim var. Tamam, devam edelim. Burada çamaşır odası var şöyle. Çamaşır falan. Göremiyorsanız benim suçum değil. Çünkü tersten çekiyorum şöyle. Bir yatağımız var. Şöyle şöyle. Ben de ekranı pek iyi göremediğim için şöyle şöyle tak lok lak lop and lop diye çekiyorum. Anneannemin eski telefonu. Öyle çekmeceler. Burada kıyafetler var. Burası tuvalet. Tuvaleti pek göstermek istemem. Yatak odasını da göstermeyeceğim. Yatak odasından korkuyorum. Benim korktuğum bir korkunç karakter var. Cartoon Cat. Ondan korkuyorum. Kaç dakika olmuş? 5 dakika olmuş. Baya kısa olmuş. Ev turumuz böyleydi. Yarın okula gideceğim. Okul hazırlıklarımı yapacağım. O yüzden yaparken isterseniz siz de izleyin. Nereye koyayım şunu şuraya? Böyle. Dede sakın onu devirme. Lop, lop and lop. Çok uzak kalıyor ama
Çanakkale Savaşı topla tüfekle.
giderken montumu çıkarayım. Giderken yemek için mont lazım. Çıkardım. Buradaki ceketi aldım, montumu astım. Şunu şöyle buraya.
Bana bak, benim yaşım 76.
Arkadaşlar ben yaralandım, dizimi vurdum. Montumu çıkardım şuraya. Şeyim var, çantam burada. Çantamdan herhangi bir şey çıkarmadım. Video bitince tabletimi koyacağım. Kulaklığımı nasıl koyacağım bilmiyorum. Kulaklığımı da önce çok sokacağım. Başka zaten önemli bir şey getirmedim. Dur, şöyle ben nasıl yapıyordum onu? Şöyle sokuyordum.
Hatırlıyor musun o günleri?
Cadı tırnağı. Yedim. Bana ha. Mavi şey o benim mavi dolgum. Dolgu. Dedi şunu kapa. Kapa. Hı. 7 dakika olmuş oha. O değil, tamam. Tamam, şimdi okul hazırlığına devam edeceğim. 2 dakikaya geliyor arkadaşlar. Siz dedemle baş başa kalın. Dede onlara anlat bir şeyler işte. Derslerimi falan anlat.
Dersleri matematiği iyi diyor ama bilmiyorum. Ben Şavel hocama sordum. Dersleri Kerem'in iyi diyor. Bazı sıkıntıları var diyor. Rehberlikçi hocamla konuşacağız falan filan muhabbeti yapıyor ama bilmiyorum, iyi galiba. Ama temeli iyi. Temeli iyi olduktan sonra önemli olan değil. Apartman yıkılmaz. Çocuklar için de geçerlidir mi eğitimlik. Ondan sonra şimdi derslerini hazırlıyor, kalemlerini hazırlıyor falan filan. Yarın 8.30'da okula götüreceğim. Dedeler böyle. Biz sandık çocuklar evlendiği zaman kurtulacağız. Tam tersine döndük. Daha zorluklarımız oluyor. Bütün dedeler için geçerli. Yok okula götür, yok oraya götür, yok buraya götür. Biz Trakyalılar olarak bırak çocuklarımızı torunlarımıza dair bakmaya çalışıyoruz.
Dede sen ne anlat, ben tuvalete girip geliyorum.
Biz onların yüzünden zaten rahat da edemiyoruz.
Dedemle baş başasınız.
Rahat da edemiyoruz ki, bilmiyorum ki nasıl olacak. Bir yere gitsek ayağımız bağlı. Biz de yine kurtulacağız. Neyi kurtulacağız ya? Bu şartlarda kurtulmamız mümkün mü ya? İyi ki benim çocuğum üniversiteyi bitirmiş, ekmeğini almış. O almasa ne olacaktı? Benim kahve gibi kahvecilik yapacaktı. Benim kahvem olduğu halde hizmetkarlık yapıyorum. Borç ödeyemiyoruz.
Ama yine bunlar için mücadele yapıyoruz. Yaşımız 66. Yine ne yapacağız? İşte böyle borcumuz yok, harcımız yok. İyi ki ondan memnun oluyoruz. Allah Güneydoğu'da <clears throat> depremde zayiat gören ölenlere Allah rahmet eylesin. Allah inşallah gönderilen yardımları yerine teslim etsinler.
Evet arkadaşlar geldim.
Önemli olan o yani.
9 dakika olmuş. Anlat anlat.
Önemli olan o. Orada gencecik, ufacık çocuklar öldü. Allah sabır versin. Kolay değil.
Rahmet eylesin.
Biz ölelim. Torunlarımız ölmesin. Yeter ki öyle bir şey olmasın ya ülkemizde. Ama hiç temelimiz diye bir şey yok ki ya. Yani temel diye bir şey yok. Temelsiz eğitim diye bir şey kalmadı ki zaten. Eğitime bakıyoruz, eğitim yok. Yani pandemide zaten çocuklar 15-16 ay hiç eğitimsiz yaşadı. Hadi ben bilmediğim halde torunuma bir şeyler öğretmeye çalıştım. Şimdi bir daha eğitim kapanıyor. Yok yani temeli olmayan binanın, temeli olmayan eğitimin hiçbir şey olmaz. Rahmetli Atatürk'ün söylediği bir kelime var. Mebusun aylığı öğretmenin aylığını geçmesin. Öğretmen kimdir? Öğretmen bizim torunlarımızı, çocuklarımızı yetiştirendir. Öğretmen okula giderken kafası dinç olursa o da çocuklarına o kadar sahip çıkar. Zaten öğretmenin 30 tane talebesi varsa 30'u da çocuğudur. Ama kafası dinç olmadığı zaman onu
Dedem çok doğru söylüyor. Benim öğretmenim de Çağlar Hocam bizi çocuğu gibi seviyor.
da başaramaz ki.
Ona da çok teşekkür ediyorum.
Yani onun için yani eğitim, eğitim, eğitim. Eğitimden başkası yok. Hangi tarikat bize ne yapmış?
Dede istersen sana da bir kanal kurayım, böyle haber anlatır gibi anlat.
Kurma, kurma.
Evet arkadaşlar, şimdi benim işim bitti. 11 dakika olmuş bu arada. İşim bitti.
Kapattın mı?
Çantamı falan bir ne?
Kapattın mı?
Kapatmam. Çantamı falan düzenledim şimdi. Şimdi biraz daha sizlerle muhabbet edebiliriz. Çanta falan düzenledim zaten, pek düzenleyecek bir şey yoktu. Buranın ışığını açayım. Biraz okulum ve öğretmenim hakkında ve sınıf arkadaşlarım hakkında konuşacağız. Şöyle dayarsak.
Arkası da çok dağınık gözüküyor ama neyse. Şunu alıp altıma koyayım. Yerde halı var ama sert geliyor bana. Evet, ben Ticaret ve Sanayi İlkokulu Hürriyet Mahallesi'nde okuyorum. 3. kat 3F sınıfı, öğretmenim Şaver Özcan ve bize bu 3. sınıfa kadar çok iyi derslerimizi öğrettiği için ona çok teşekkür ediyorum. Sınıftaki kişilerin adını sayarsam bazı kişiler adını söylemek istemedi. Onların adını söyleyeceğim. Sadece kız mı erkek mi onları söyleyeceğim. Gülşah özellikle beni çok söyleyebilirsin, çıkmak istiyorum falan dedi. Öyle Gülşah Şengin kız bir öğrencidir bizim sınıftan. Ondan sonra Eda Naz Usta benim şu anda sıra arkadaşım olan, yan yana oturduğumuz kız sıra arkadaşım. Başka kim?
Hepsini söyle.
Tane bazıları çıkmak istemedi ya.
Ha tamam.
Başka? Cihan Beyazıt. Soyadını unuttum şimdi. Cihan Beyazıt. O da bizim sınıfımızdan erkek bir öğrenci. Kerem Tekin. O da bizim sınıfımızdan erkek bir öğrenci. Başka kızlardan biraz gidelim. Handan Güneş. O da bizim sınıftan bir kız öğrenci. Başka, başka, başka. İpek Şener. O da bizim sınıftan bir kız öğrenci. Tuva İçen. O da bizim sınıftan bir erkek öğrenci. Başka, başka, başka. Nisa Nur Arı. O da bizim sınıftan bir kız öğrenci. Başka Ahmet İlmi Öztürk. Bizim sınıftan erkek öğrenci. Doruk Kaya. Bizim sınıftan erkek bir öğrenci. Başka aklıma gelecekleri ben biraz düşüneceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Eren Çakal da bizim sınıftan erkek bir öğrenci. Efe Tuncay erkek bir öğrenci, sınıf başkanımız. Ege Tuncay erkek bir öğrenci, ikisi de bizim sınıftan. Ahmet mi diyor? Ahmet Hakan, soyadını unuttum. Üzgünüm Ahmet Hakan, soyadını unuttum şu an. Ahmet Hakan erkek bir öğrenci bizim sınıftan. Diğerleri adını söylememi istemedi ve aklıma gelmiyor, daha vardı da. Başka videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Bye bye.